Arkadaşlar merhaba. Bugün alternatif akım konusunu bitirelim istedim. Bir güzel öğrenelim. Ee, çok da basit. Neden basit onu söyleyeyim. Ee, müfredat öncesinde, yani yeni nesil kal-, e, soru kalıplarından öncesinde müfredat bu konuda birazcık zorluyordu. Sinüsoidal dalgalar var, denklemler var. Dolayısıyla onlar üzerinde biraz duruyordu. Şimdi basit formatta istiyor. O konuda biraz şanslısınız diyebilirim arkadaşlar. Peki konumuz neymiş? Alternatif akım. Yani akım kendisine alternatif ne, ne yapacak? Alternatif bir yol bulacak arkadaşlar. Tamam. Peki neden? Nedeni de şu tabii ki. Direncimiz var biliyorsunuz doğru akımda. Doğru akımda direncimiz var. Pili görünce pili hemen hop diye ne yapıyor? Bir akım gelişiyor. V eşittir I çarpı R ile de ne yapıyor? Tek değerli. Yani doğru akım varsa tek değerli bir akım ve sürekli tek yönlü. Şimdi bu da ne yapıyor? Bu da çok ciddi enerji kayıplarına sebep oluyor. Bir bakıyorlar ki sürekli bir ne var? Isınma var, sürekli bir enerji kaybı var. Diyorlar ki böyle olmaz. Biz e, akıma alternatif bir yol bulursak bu enerji kayıplarını azaltırız. Dolayısıyla akıma şöyle akıma alternatif bir yol bulmaya çalışıyorlar. Peki onu nasıl buluyorlar? Onu da e, aslında anlatmıştık. İndüksiyon E M K'sı, yani indüksiyon neydi? Yoktu ama olacaktı. Yani pil değildi ama pil gibi davranacaktı. Burada da aynı formatta arkadaşlar hareket edeceğiz. Ne yapacağız? Bizim bir alanımız var. İçinden manyetik alan çizgilerini geçiriyoruz. Ne yapıyor? Sıfırlıyor miktar. Akı miktar diyorduk, hatırlayın. Ne yapıyor? Maksimum oluyor. Ne yapıyor? Sıfırlıyor, maksimum oluyor şeklinde. Dolayısıyla neyle oluşturuluyormuş? Ee, akı değişikliğiyle oluşuyor arkadaşlar. Akı değişikliğiyle. Peki amaç ne? Amaç enerji kayıplarını azaltmak için arkadaşlar. Enerji kayıplarını azaltmak istiyorlar. Azaltılsın diye. Anlaştık mı? Peki. Geldik bu arada tabii ki ne yapıyor? İşte dedik ki yine e, ne yapıyor? Maksimum akı, sıfır akı, maksimum akı, sıfır akı şeklinde değişiyor ya. Dolayısıyla bizim ne yapıyor? Hem akım zaman grafiğimizde hem de potansiyel zaman grafiğimizde değişken akım, değişken potansiyel e, durumları gelişiyor. Tamam mı? Yani öyle bunlar gibi hani tek değer değil dedik ya. Nasıl yapıyor? Sıfırken akı değişiyor, akım maksimum oluyor, sıfırlıyor, maksimum oluyor, sıfırlıyor şeklinde şöyle I max, Eksi I max şeklinde yorumlayabiliriz. Tamam mı? Değişken ama. Onu bilmemiz gerekiyor. E tabi akımın değişken olması demek ki potansiyelin de değişken olduğu anlamına geliyor. Maksimum potansiyel sıfır, e, maksimum potansiyel sıfır şeklinde I max şey pardon V max V max eksi V max şeklinde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Şimdi tabii ki şöyle bir durum gelişiyor. Diyor ki sen madem diyor grafik olarak sinüsoidalsin, ben diyor denklem olarak da sinüsoidal olmak e, zorundayım diyor. O zaman I eşittir, akım I eşittir I max çarpı sinüs omega t şeklinde bir şey gelişiyor. Şuradaki omega arkadaşlar, on birler bunları e, henüz işlemedi ama on ikiler mezunlar biliyorlar. Çembersel harekette omega dediğimiz açısal hız kavramı var ve omega dediğimiz aslında iki pi, iki pi f'e eşit bir e, durumdur arkadaşlar. Eşit bir formüldür. Burada da yine V eşittir V max, V max çarpı sinüs omega t şeklinde. Peki buradaki omega da yine neymiş? iki pi f'miş arkadaşlar şeklinde yorumluyoruz. Anlaştık mı? Yani e, büyük bir kısmı hallediyoruz. Rahat olun. Çok uzun da bir konu değil aslında. E, sadece bir takım e, böyle farklı kavramlar var. E, onları dinleyeceksiniz, duyacaksınız. Oraya odaklanın yeter. Şimdi tabii ki devre diyoruz. Devre varsa ne var? Ohm yasası var. Devre var, Ohm yasası var. Öyleyse V eşittir I çarpı R'yi nerede de göreceğiz? Alternatif akımda da göreceğiz arkadaşlar. Burada da yine karşımıza çıkacak. Şimdi yalnız şöyle bir şey sormanızı bekliyorum. Hocam tamam ben bunu kullanırım ama V var, I var fakat değişken I var, değişken V var. Ben burada şimdi hangisini kullanacağım? Yani bu arada bir değer mi, sıfır mı, max, max değeri mi? Hangisini kullanacağım? Tabii ki de orada devreye bir etkin, etkin kavramı, etkin. Ne demek etkin? Aynı zamanda etkin ortalama demek arkadaşlar. Ortalama değer demek, tamam mı? Yani tabii ki de ne maksimumunu alacaksınız ne sıfırını. Ne alacaksınız? Etkin değerini, yani ortalama değerini alacaksınız. O zaman hemen şuraya hop hop diyeceğiz. Peki hocam onu nasıl bulacağım? O çok kolay. Ne yapıyorum? Akım değerini bulacaksam etkin, yani ortalama akımı bulacaksam etkin akımı ya da V etkini yani orta, etkin ortalama potansiyelimi bulacaksam denklemime bakarım. Denklemde hop diye bir tane max bulurum. Buldum. I max'ımı yazarım. Kök ikiye bölerim.
Anlaştık mı? Sonra aynı şekilde etkin potansiyelimi arıyorum. Denklemime bakarım. Hop, Vmax'ımı alırım. Vmax'ı aldım. Neye böldüm? Kök ikiye böldüm. Şimdi günün esprisi geliyor. Niye kök iki hocam? Vallahi ben de bilmiyorum. Müfredat öyle diyor. Ee, onun için hiç sormayın. Ee, çok kurcalamayın da derim ben size. Dolayısıyla denk, denklemdeki Imax değerimi alıyorum. Kök ikiye bölüyorum. Ortalama değerimi buluyorum. Aslında olay ne kadar da kolay, değil mi? Ee, oldukça zevkli bir kısım burası. Şimdilik yazın, e, notlarınızı alın. Devamında e, devre elemanları ile ilgili konuşalım. Sonrasında da iki kavramla olay bitiyor arkadaşlar. Öyle çok çok uzun bir konu değil. Ee, şöyle hemen bir notunu, notunuzu alalım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi alternatif akımda devre elemanlarına. Devrede neler kullanacağız? Hemen konuşalım devre elemanları. Devrede direnç kullanacağız arkadaşlar. R'yi kullanacağız alternatif akımda. E, bobin kullanacağız. Bobin kullanacağız. Bir de sağaç kullanacağız arkadaşlar. Tamam, sağaç kullanacağız. Şöyle. Şimdi e, şöyle gösterelim. Şimdi size çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Dikkat edin, buralarla olaylar zaten bitecek yani. Şimdi burada direnç var R. E, bobin var L. L dediğimiz e, bobinin öz indüksiyon katsayısı. Öz indüksiyon katsayısı. Kendi birimi normalde Henry'dir arkadaşlar. Burada sağaç var. Sağaç biliyorsunuz e, konusunda işledik birlikte. E, birimi kendi birimi Farad'dır. Tamam mı? Şimdi ben R'yi en sona bırakıyorum ama şu ikisini bir aradan çıkaralım arkadaşlar. Tamam mı? Şu ikisi aradan bir çıksın bakalım. Bir kere öz indüksiyon katsayısı L olan bir bobin var. Bobin tabii o değişken bir akım olacak. Yani maksimum akım oluyor, minimum oluyor falan, sıfır oluyor gibi. Onları diyoruz ki biz bu yani bobin olarak ne yapacak? O alternatif akıma bir direnç göstermek isteyecek. Değişken bir akım var. Öyleyse biz L'nin kendisiyle ve C'nin kendisiyle dolaylı yollarla ilgileneceğiz. Biz aslında ne ile? E, X L ile ya da X C ile ilgileneceğiz arkadaşlar. X L ne demek? Bobinin, bobinin alternatif akıma gösterdiği direnç arkadaşlar. Gösterdiği direnç diyeceğiz, tamam mı? Direnç, bakın büyük yazdım, dikkat, tamam mı? Getirdik, dedik ki X C var. O da demek ki sığacın ya da kondansatörün, sığacın alternatif akıma gösterdiği direnç.
Tamam. Şuraya hemen şey, aslında şuraya bir tane omega'nın iki pi f olduğunu bir önceki e, kısımda anlattık ama e, on bir, e, on ikiler mezunlar biliyorlar ama e, on birler izlerlerse şöyle bir iki pi f şeklinde bir formülümüz olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat ama, tamam mı? Ben o zaman X L'yi nasıl bulacağım hocam? Ben X L'yi arkadaşlar omega L ile bulacağım. Yani iki pi f L ile bulacağım, tamam mı? X L ile. X C'yi nasıl bulacağım? Onu da bir bölü omega C ile bulacağım. Tamam. <laughs> Bunun esprisi sınıfta farklı dönüyor da burada söylemeyeceğim. E, dolayısıyla arkadaşlar biz e, indüktansı ve e, şey, pardon isimleriyle ilgili konuşmadık. Heh. Şimdi tabii bunlara biz ne diyeceğiz? Direnç dedik ya. X L'ye ve X C'ye direnç dedik. Buna da şöyle gösterdiği direnci yine büyük yazalım ki aklınızda kalsın. Arkadaşlar bunların isimleri var. İşte hani dedim ya bir, bir tık farklı cümleler, farklı kelimeler duyacaksınız. Bunun adı indüktans, yani alter, bobinin alternatif akıma gösterdiği direnç. İndüktans ya da indüktif reaktans. İndüktif reaktans arkadaşlar. Tamam mı? Bunun da arkadaşlar ne olduğunu söylüyoruz? Kapasitans, kapasitans ya da kapasitif reaktans. Reaktans. Tamam. Şimdi e, bunun iki pi f olduğunu söyledik. Bunun da bir bölü iki pi f c olduğunu söyledik. Tamam mı? Hemen diyoruz ki hocam indüktans frekansla doğru orantılı görüyorum. Doğru mu? Tabii ki de doğru. İndüktans frekansla doğru orantılı. Sinüsoidal bir denklem varsa arkadaşlar mutlaka frekans kavramı vardır. Frekans neydi bu arada? Frekans, frekans diyoruz. Yani bildiğinizi düşündüğümüz için çok vurgu yapmadım ama frekans sayı demek arkadaşlar. Birim zamanda oluşan dalga sayısı. Tamam mı? Şeklinde sayı diye yorumluyoruz. O zaman e, indüktans frekansla doğru orantılı, kapasitans frekansla nasıl ters orantılı olayını unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Bu kadar. Çok bir esprisi yok yani. Desek ki hani gerçekten bu konu hocam çok mu çok mu e, şey e, uzun bir konu. Hayır, tabii ki de çok uzun bir konu değil. Bizde zaten uzun konu çok yok arkadaşlar, dikkat ederseniz.
E, bizde sadece e, bol çözülmesi gereken, e, soru, soru çözülmesi gereken konular var. Değil mi? E, dolayısıyla arkadaşlar bu yorumları yaptıktan sonra aslında sona gelmiş olduk. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi e, in, bobinde ve sağaçta faz farkı var. Faz farkı ne demek? Şimdi iki, maksimum oluyor ya akım ve potansiyel. Mesela aynı anda akım ve potansiyel aynı anda maksimum olmuyor. Biri önce oluyor, biri sonra oluyor. Tamam, biri önde, biri geride şeklinde yorumlayacağız. Ben şöyle kodluyorum, siz de kodlayın, işinize yarayacaktır. Devrede bobin varsa, devrede bobin varsa akım geridedir arkadaşlar, geridedir. Biz biliyorsunuz Türk halkı olarak biraz e, lig kavramlarını önemsiyoruz. O zaman şöyle bir lig diye kodlarsanız, yani bobin varsa akım geride diye kodladığınızda gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Niye? O zaman V önde olmalı. Kimde? Bobinde. Bobinde e, akım geride, potansiyel önde. E, sağaçta da arkadaşlar C varsa tam tersi. Akım önde, tamam mı? E, potansiyel geride şeklinde kodlayabilirsiniz. Şimdi buraları yapalım, burayı en sona bırakalım dedik. Şimdi burada frekansla etkilenen bir durum oldu. Ne yaptılar? Bu işte frekansla doğru, frekansla ters orantılı. Arkadaşlar direnç frekanstan etkilenmez. Frekansın değişimi ne yapmaz? Frekanstan etkilenmez. Direnci değiştirmez, etkilemez. Nedeni de şu: R eşittir Rho L bölü A şeklinde bir formülümüz var. T Y T'den hatırlıyorum. Bir de son olarak şunu söylüyoruz. Aynı fazda çalışır. Aynı fazda çalışır. Tamam mı? Yani geride ya da ileride olayı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son iki kavram kaldı. Ben aslında şurayı boş bıraktım. Tabii oraya sığmayacak ama yani ben e, okulda, e, kursta anlatırken arkadaşlar ne yapıyorum? E, tamamını bir tahtaya sığdırıp aslında konunun gözünüzde büyütülecek bir konu olmadığını sağlıyorum. Ama tabii benim tahtam biraz minik olabilir. Onun için e, orayı bıraktım ama yeni bir ta- tahtada anlatacağım. Son olarak empedans, empedans ve rezonans kavramı kaldı. Bitiyor yani. Empedansı ve rezonansı da anlatıp ne yapacağız? Ee, olayı tamamen bitireceğiz. O zaman notlarınızı alın, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunu hatırlayalım. Devre varsa eşdeğer direnç kavramı var değil mi? Devre varsa eşdeğer direnç var. Burada eşdeğer direnç kavramı karşınıza empedans olarak gelecek. Eşdeğer direnç.
Tamam mı? Peki direnç dediğim, eşdeğer direnç dediğimiz şeyi neyle sembolize edeceğiz? Koca bir Z ile sembolize edeceğiz arkadaşlar. Tamam. Z'ye bir kalp yapalım mı Z'ye? Yapalım. Hadi bakalım. Dedik ki arkadaşlar o zaman Ohm yasası kullanacaksam devrede sadece R varsa I, V etkin çarpı I etkin çarpı R olarak kullanırım. Devrede sadece X L varsa Ohm yasasında V eşittir I etkin çarpı X L yazarım. Devrede sadece bobin varsa hemen şuraya X C yazalım. Biliyorsunuz dedik ki L ile, L ile ve C ile dolaylı yolla ilgileniyoruz. O zaman V etkin eşittir I etkin çarpı X C. Burada indüktans, burada kapasitans devreye girdi R yerine. Çünkü direnç diyoruz. Hatta şunların biriminin de ohm olduğunu sakın kaçırmayın. Direnç kavramı L, L ile ve e, C ile birim olarak da karıştırmayın diyoruz. O zaman burada hocam hepsi varsa ne yapıyoruz? Hepsi varsa vektörel buluyoruz. Anlaştık mı? Eşdeğer direnç alternatif akımda vektörel bulunur. Kimi yazıyorum? R'yi yazıyorum. Kimi yazıyorum? X L'yi yazıyorum. Kimi yazıyorum bir de hocam? X C'yi yazıyorum. Vektörel buluyorum. O zaman diyelim ki burası dört ohm. Diyelim ki burası yedi ohm. Diyelim ki burası da yine dört ohm. Ne yaptı eşdeğer direncim? Vektörel dedik. Kaç kaldı? Buraya dört kaldı mı? dört ohm. Yukarıya kim kaldı? üç ohm kaldı. İşte vektörel empedansım yani Z, yani Z değil mi? Yani beş ohm arkadaşlar ne yaptı? Kendisini göstermiş oldu. Vektörel buluyoruz. Son kavram neydi hocam? Bir şey daha var demiştiniz. O da arkadaşlar rezonans durumu. Rezonans. Rezonans ne? Rezonans biraz da tanıdık değil mi? Dalgalardan da rezonans kavramını duymuştuk. Rezonans da X L ile X C'nin birbirine eşit olması durumu arkadaşlar. Yani iki pi F, iki pi F L ile bir bölü iki pi F C'nin birbirine eşit olması. Peki ben rezonans durumunu nasıl bozabilirim? Tabii ki de ne yaparım? Frekansla oynarım. Yani frekans X L'yi, indüktansı doğru orantılı, kapasitans ters orantılı etkileyeceği için frekans değiştirmeniz rezonansı bozar. Tamam mı? Dolayısıyla o kavramı unutmuyorsunuz. Bir de son olarak arkadaşlar şunun yorumunu yapmak istiyorum. Çok önemli, kaçırmayın. Biz böyle bir durumda Z'yi kaç bulduk? Şunlar, şu kaldı. Yukarıya üç kaldı. Dolayısıyla B, e, empedansım burada. Şuraya empedans diye yazalım. Empedansım kaç kaldı? beş ohm kaldı.
E ben eğer bununla bunu eşit saysaydım, yedi olsaydı, yedi olsaydı yediler birbirine götürecekti. Hop tek başına kim kalacaktı? Direnç kalacaktı. Onun için V eşittir I çarpı R demiyorum artık, şey, e, X L, X C de demiyorum, Z diyorum. Çünkü devrede hepsi var gibi düşünüyorum. Eşdeğer direncimi yine şuraya yazalım. Eşdeğer direnç. Yazıyorum arkadaşlar. Diyorum ki buralarda etkin unutmuyorum. O zaman rezonans durumunda Z en küçük değerini alır. Demek ki I en büyük değerini alır. Yani rezonans durumunda akım en büyüktür arkadaşlar. Anlaştık mı? Konu bu kadar. Kendinize güveniyorsunuz. Soru çözmeye gidiyorsunuz. Full'e yakın yapıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum hepinizi. Hoşçakalın.